İyi işte geliyor bir diğeri sizi yarışmanın tam ortasına taşıyacak olan cevap. Aslında bakarsanız iki kelimeden oluşuyor fakat birleşik yazılıyor yani bir birleşik kelime. Şöyle de sorulmuş. Gelsin bakalım. Birinin güvenlik kuvvetleri tarafından belli bir yerde belli bir süre alıkonulması. Harf alabiliriz. Birinin güvenlik kuvvetleri tarafından belli bir yerde belli bir süre alıkonulması. İki kelime harf alayım. Hadi alalım. G harfiyle başlıyor. İki kelimeden oluşan bir birleşik kelime olan bu cevap. Nokta noktaya almak. Harf alayım. Buyurun. A harfi. Yine kritik bir yerden aslına bakarsanız. Nokta noktaya almak. Göz al. Gözaltı. Efendim? Gözaltı. Gözaltı 500 puan değerindedir. Tam ben de ipuçları vermeye hazırlanıyordum. İşte yasal gözaltı süresi 48 saattir. Hmm. Ondan daha ileriye gidecekse işte savcı kararı ile efendim e, her birinde bir gün olmak üzere 3 gün daha uzatılabilir falan diye siz cevabı yapıştırdınız maşallah. Buyurun devamı geliyor. Şöyle sorulmuştur. Bir yolu veya Geçidi kapatmak için her türlü araçtan barikat. yararlanarak yapılan engel Barikat Barikat hiç harf almadan 700 puan kazandırdı size 2900 puana çıkıyor kasanız 2 dakika 5 saniye var halen şöyle bir soru efendim buyurun Hem eş anlamlarını verdik hem açıklamasını yaptık Bazen gerilimi azaltmak için yapılması gereken bir eylem Geri gitmek, ricat etmek Geri gitmek, ricat etmek Hani böyle bir ateş var, bir gerilim var. Ricaat ederseniz ...durulucar. Harf alabiliyor muyuz? Alırız. Master'dan geldi. Mac diye bitiyor. Onu öğrendik. Hmm. Harf alayım. Bir tane daha alalım. Mesela ordular falan böyle hani. Savaş alanından hı hı. Ne yaparlar? Çekilmek Efendim Çekilmek Durdurduk mu? Durdurduk çekilmek. 600 puan kazandırdı çekilmek 2.900 3.500'e yükseldi <laughs> Buyurun gelsin efendim Bir duygudan bahsedeceğiz hı hı. insani bir duygudan 8 harfi cevaplarımız öyle sona erecek Diyor ki Hangi mesleği yaparsa yapsın Her insanda bulunması gereken Acıma duygusu Bizden i̇şte diyeceğim ama Bu 8 harfi bir harf alalım. Alalım. Alalım bir harf. İsterseniz bir daha. Alalım, alalım. Gelsin bir tane daha. M Merhamet. Efendim? Merhamet. Merhamet 600 puan değerinde 4100. Oh. 9000'leri kaçırdım diye üzülüyorsunuz ama efendim, hukuk bize 1000 puan kaybettirdi. Ona rağmen şu noktada 8 binleri yakalayabilecek durumdasınız. 3800 puan daha kazanabileceğiniz 4 tane soru var elimde. Onları da su İnşallah. içer gibi cevaplayacağınızı düşünüyorum açıkça söyleyeyim. İnşallah. Buyurun. Tek bir kelimedir. Bolca ek almıştır. Aldığı eklerle birlikte 9 harfli olmuştur ve ilk 9 harfli cevabınızdır. Buyurun. Diyor ki sağ duyusunu kaybetmiş güç kullanımını niteleyen söz. nokta nokta güç kullanımı. Hani böyle bir nispet, böyle bir nasıl güç kullanımı? Harf alalım. Olayım. Süre gidiyor. Alalım. Buyurun. O harfiyle başlıyormuş. Orantısız. Orantısız. Orantısız güç kullanımı. 800 puanda değerinde 4900 yaptık kasayı. 30 saniyeniz var. 30 saniyede 3 soruya rahat rahat cevap verirsiniz ki harf alacağınızı düşünmüyorum efendim. Uzunca bir soru. Sonuna böyle Latince kökenli karşılığını filan da koydum. Belki yardımı olur diye bilmiyorum ama okuyabileceğim inşallah. Gelsin. İki kelime unutmayalım. Göz, burun, ağız ve akciğerlerdeki mukus sarlarına saldıran maddenin en gevşek halindeki silah. Oleresin kapsikum Gaz bombası. Biber, biber gazı. Biber gazı 900 puan değerinde. 5800. Şimdi ilk sorumuzun cevabını halen aklımızda. Neydi? Toplumsal olaylara müdahale aracı. Toma. Toma. Güzel. Hadi ondan bağlantılı bir soru daha. İki kelime yine aradığınız tamam. cevap. Toma ifrazatı. Kelime olayım. Harf alayım. Harf alalım. İki kelime. Toma'nın ifrazatı. Bir harf daha. Bir harf daha. Bir harf daha. Durdurayım bari. Durdurduk. Toma'dan ne çıkıyor? Taz. Tazik. Hadi. İki kelime. Tazikli su. Tazikli su. 800 puan değerinde. Açık güvensek kendimize. <laughs> 8.000 olmayacak ama 7.000 canı gönülden. Buyurun efendim. Son soru son cevap iki kelimeden oluşuyor. Demokrasi solungacı dedik. İki kelime. Olsa olsa ne olur? Durdurayım Bahar. Harf alabilirdik aslında ya. Siz bilirsiniz. Geriye dönüş yok nasılsa. Nasıl olsa. Solungaç. Yani elbette ki biraz böyle dolaylı bir soru. Hmm. İki kelime cevabımız... Her iki anlamada çekilebilir aslında soru. Gaz maskesi falan. Efendim? Efendim? Gaz maskesi falan. Ne mi? demiştim? Önce biraz cesaret. Şöyle bir duy puan değerinde 7600 oluyor. <laughs> Hakkımız 8600'dü çünkü hukuk bize bin puan kazandırdı. Seyhan Hanım onu rahatlıkla cevaplayabilirdi ama biraz fazlaca heyecanlıydı. Çok. Değil mi? Toparlayamadık Çok. başlarken heyecanımızı. O 8600'ü yakalayabilseydik, yakalar durumda olsaydık moralimiz de bozulmayacaktı. Belki de Gülşah Hanım'ın elinden alacaktınız efendim. Şu anda liderliği. Kısmet bakalım. değilmiş. Dediğiniz teşekkür gibi. ederim. Ben teşekkür ederim. Bir alkış daha isterim ama. <laughs> Mélie. Mélie Tout qui